Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bebek süveterlerinde ve erkek süveterlerinde kullanabileceğiniz spor şık bir örgü modeli hazırladım. Bu model çok amaçlı olarak istediğiniz her türlü örgüye uygun olacaktır. Hatta bebek battaniyeleri, bayan örgüleri de bu model ile yapabilirsiniz. Öncelikle modelim altı ilmek katlarından oluşuyor. altı, on iki, on sekiz şeklinde altı ilmeğin katlarını ayarlıyorum. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyorum. üç model için altı çarpı üç on sekiz, iki kenar ilmeği ilave ettim. yirmi ilmekle örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeklerin hepsini sıra boyunca önce bir sıra düz olarak örüyorum. Tüm ilmekleri sıra boyunca önce bir sıra düz olarak örüyorum ve bunu her model değişiminde tekrarlıyorum. Şimdi örgümün arka sırasındayım ve modelimin ikinci sırası. Bu defa ilmeklerimi bir sıra ters olarak örüyorum. Ön yüzde düz, arka yüzde ilmeklerimi ters örerek iki sırayı bu şekilde hazırlıyorum. Biraz hızlanalım. Hemen sırayı tamamlamak istiyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin üçüncü sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkadayken bir ilmek örmeden atlattım. Devamındaki bir, iki, üç, dört ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar ipim arkadayken bir ilmek örmeden atlattım. Burası ilk modelim. Hiç ara vermeden devam ediyorum. İpim arkadayken bir ilmek örmeden atlattım. Böylece iki ilmek örmeden atlatmış oldum. Yan yana geldi ilmeklerim. Aradaki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç ve dört. Sonraki ilmeği örmeden atlattım. Devamındaki modele geçerken tekrar bir ilmek örmeden atlatıyorum. Yani yan yana iki ilmeği örmeden atlatmış oldum. dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi ön tarafa aldım. Ön taraftaki örmeden atlattığım ilmeği tekrar örmeden atlattım. İpimi arka tarafa aldım. Aradaki dört tane ilmeğimi bu defa düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum.
Önceki sırada örmeden atlattığım bu iki ilmeği tekrar arka sırada örmeden atlatıyorum. İpimi örgünün arka tarafına aldıktan sonra dört ilmeği düz olarak örüyorum. Bu şekilde önceki sırada atlattığım ilmekleri arkadaki, arkadaki sırada tekrar atlatıyorum. Aradaki kalan dört ilmeği ise düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkadayken bir ilmek örmeden atlattım. Aradaki kalan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipim arkadayken iki ilmeği örmeden atlattım. Devam ediyorum. Sonraki dört ilmeğimi düz örüyorum. İpim arkadayken önceki sıralarda örmeden atlattığım bu iki ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Bir önceki sırayı tekrarlamış oldum. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Örgümün arka tarafındayım. altıncı sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma aldım. Önceki sırada atlattığım ilmeği tekrar örmeden atlattım. İpimi arka tarafa geçiriyorum. Sonraki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Aradaki iki ilmeği örmeden tekrar atlatıyorum. Bu şekilde dört ilmeği düz örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Önceki sıralarda örmeden atlattığım iki ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Şimdi ilk modelimiz tamamlanmış oldu. Örgümün ön yüzündeyim. İkinci modele geçerken tüm ilmeklerimi ön yüzde düz olarak örüyorum. Modelimiz her defasında kaydırılarak tekrarlanıyor. Ve her defasında modeli uygulamadan önce bütün ilmekleri ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde örmemiz gerekiyor. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Ve sıra boyunca bu defa ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum.
Tüm ilmeklerimi ters örerek arka tarafta örgümü tamamladım. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Bu defa modelimi kaydırmam gerekiyor. Bunun için kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki. iki ilmek düz ördüm. Burada örmeden atlattığım ilmeklerin arasında dört tane ilmek vardı. Tam ortadaki kalan iki ilmeği ipim arkadayken örmeden atlatıyorum. Kaydırırken bu şekilde yapıyoruz. dört tane sürekli düz ördüğümüz ilmeklerin tam ortasındaki kalan iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Devamındaki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmek örmeden atlatıyorum. dört ilmek düz örüyorum. iki ilmek örmeden atlatıyorum. Kalan üç ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma geçiriyorum. Ön sırada örmeden atlattığım bu iki ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Sonraki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi kendi tarafıma geçiriyorum ve iki ilmek örmeden atlatıyorum. Devamındaki dört ilmeği düz örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde modelimizi tekrarlıyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeğimi düz örüyorum. İpim arkada iken önceki sıralarda örmeden atlattığım bu iki ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Devamındaki dört ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmek örmeden atlatıyorum. dört ilmek düz örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde örgümü tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği tekrar düz olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma geçirdim. Sondaki iki ilmeği örmeden atlattım. Tekrar dört ilmek düz örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum ve iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu şekilde dört ilmeği düz örüp iki ilmeği örmeden atlatarak sıramı tamamlıyorum.
Modelimizi böylece tamamlamış olduk. İlk baştaki gibi bütün ilmekleri ön yüzde düz, arka yüzde ters ördükten sonra ilk modelimizi kurarak devam ediyoruz. Böylece her defasında modeli kaydırarak uygulamış oluyoruz. üç buçuk numaralı şiş ile modeli çalıştım. İlerlediği zaman bu şekilde görünecek. Boyunluk, kaşkol, şapka, erkekler için hırka, süveter, bebekler için aynı şekilde istediğiniz her örgüye uygulayabilirsiniz. Ajuru olmayan tam kışlık spor şık bir model. Bayan, erkek, çocuk ayırmadan herkes için kullanılabilir. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.